Attack the mark.
Buraya bir kişi daha girmedi mi?
Aynen. Abi onu da işte. İkincisini de ben aldım.
I got supplies.
Ya bot siktir git. Sikerim şimdi. Gatka
Kapıda. Pustular.
Bir baygınım var burada. İki baygın oldu. Demir'de oradalar. Abi sis attılar. Bir baygın da var orada.
Ah Kofi.
Aynen aynen aynen. Abi gitti, internet gitti. Ben bir şey yapmıyorum. Gidin siz. Ha, internet gibi senin ananı aldım.
Baygın baygın.
Geldim geldim.
Bunun arkadaşı burada bir yerdedir.
Şurada bak, şurada biri var.
Watch out!
Bir de orada var.
Ya bu normal bot da. Şu tarafa oynayalım. Ayak sesi.
Ekrem abi dönüyorum sana da tepe var. Tepeye mermi attım. Bitti mi tepe?
Abi sıkmıyor.
Tepe bitti mi?
Tepede bir tane baydım bitirdim. Kalkanı kaldırdım ben.
Arkanızdayız biz.
Bunun devamı illaki buradadır.
Çok yedi benden ya.
O adam şu önde bir yerde ha. ASM ile sıkan o.
Beni baydı. Konteynerlerde ya. Konteyner. Oo. Yaramaz da siz adamın birini kaldırsan ben yetişemem ya. Şurada araba var ama.
Watch out!
Tamam sen kıpırdama abi. Sen kıpırdama, ben biliyorum gördüm onu.
Tam o işarette araba var. Vallahi yetişemezsiniz ya.
Yetişir abi.
Çabuk yapman lazım. Tut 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 tut. Uf son anda. Helal.
<laughs> EDL şarjör vardı burada. M4 var.
Düşman görüldü.
Ya ben adam gördüm, benim tetik sıkmıyor ya. Bak şu an bakıyorum normal. Abi yok, farklı bir tetik alacağım ben. Ama ben sizin yanınıza ayrılmamam lazım. Canım çok hızlı gidiyor zaten.
Abi onlar burada var ya içinden geçmişler BRK.
Ha, burada kit var ha.
I got supplies. Düşman görüldü.
Evet ona baktım da ben etkinleştirmişler.
Abi bir tık kastı mı ne oldu ya?
Hı.
Burada bir araba var ama.
Marked a location.
Boğaz var bizde.
Dur abi önde.
Enemies ahead.
Nerede?
Watch out.
Adam var.
Abi çok vurdum adama ya. İpine.
Tek mi bu?
Bu arada Ekrem kafayı çıkarınca adamı kaybetti.
Hakan senin hiçbir şeyin kalmadı. Hemen 2 dakika indi al.
Bu adam çalmış.
Adamın üstünde onun da bir şey kalmamış. 556'sı var mı la? Ben de ineyim bari. Ama. Kalır mı ki?
Adam aldığını alacağına pişman oldu zaten. O kadar mermiyi de üzerinden bir de 4 teker geçti.
Hı.
Allah ben almadım. Ben dosta çantada durur.
Valla ben hiçbir şey almadım. Ya okula gitmeyek mi ya? Biz niye okula gitmiyoruz?
Attım abi burada 3. Eyvallah abi. Ping çok çıkıyor diye ses diyorum, pingi düşürüyor ya.
Nerede?
Düşman görüldü.
Ha, yakıtı bastım ha. Ben adam vuramadım ya. Sıfır leşim var. Bu nasıl iş?
Araç, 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 araç. Bunlar ne sikeyim senin ben ya. Durdular orada. Toros alacaklar muhtemelen.
Üf. Bagi gidiyor, bagi gidiyor köprüye.
Marked a location.
Gördüm gördüm.
Köprüden bagi.
Gördüm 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 gördüm. Seni tutuyordum.
Abi var ya ne bomba attım orospu çocuğuna.
Sıkıntı etmez ki. Şuna çok vurdum ben ya.
Ben de ya. Gel bir gidelim abi, kaskele kalak sen de var o kadar. Alırım onu bak. 15 tane var ya yeter.
Hadi gidelim arabaya. Bunun lastiği patlamış ya. Şeye gidelim de o arabaya alalım.
Alırım abi.
Bak hele 8 var bende ha. İsteyen var mı? 8 8 8.
Vallahi olur abi, hayır demem.
<clears throat>
Duralım şurada da.
Oo kastı, deli gibi kastı.
Kofi attı bombayı.
Ben attım bombayı ya arkaya. Lan bu AVM'nin mermileri nerede gitti amına koyayım? Abi ben şuradan AVM mermilerini bırakmıştım, geri alayım. Yere atmışım bütün mermileri. Vay amına koyayım.
Çok güzel olmuş abi.
O bagiciler kesin buraya çıktı ha. Ya buraya çıktı ya da şuraya çıktı.
Heh, buldum. AVM mermilerimi buldum, geldim. Onlar var ya, Rudolf'taki yukarıki ev aldılar, ben size söyleyeyim. Hemen geliyorum. Yaptım, bombam var. Hadi bir abi hemen benim yeter yeter.
Bir baygın herhalde.
İki baygın abi oyna. Gel abi oyna.
Bitti.
Ulan ne AVM attım ikisine de be. Kaçar. Hile miyim be? M24 var. 4x var.
İyiyim diyor da ben hani.
Bunların aracı da yok galiba abi. Tesla varmış. Beleş Tesla severiz. Bakayım benzinle. Benzini var mı? Benzin var mı?
Ben basıyorum.
Tamam abi.
Ben
Ya onlar da ayrı bence. Ya da o bagili arkadaşların yanına gidiyordu.
Marked an airdrop.
İstiyorsan o drop'un olduğu tepeye alalım abi. Eksi drop'u alacak olan alsın. Ben çok iyiyim. Benim ihtiyacım yok drop'a şu an valla. Almak isteyen alır.
Ha benim ihtiyacım var.
Furi de boş. Baktan bir şey gözükmüyor.
Üf. Lan.
Furi'yi alalım mı abi diyeceğim.
Bak, bak alanı o tarafa verdi.
Ne oluyor lan?
Aykut abi can bas sen arabada. Bir tık can basman gerekebilir.
Ulan bir adam bırakın da ben alayım ya. Sıfır kill.
Ekrem
Abi o tekli mod abi, sen onu yanlış anlıyorsun.
Aa, tek tek attı ama. Aynen.
direkt adam arasak ya.
Çat burada yok. Çat bakayım burada. Hop burada da yok.
Bence bunlar yukarıda. %90 yukarıda yatıyor amına koydukları.
TS çatı olmasın da bunlar yoksa. Koçlar.
O da olabilir de. Alan dışında kaldı ya.
Ha, o da var. Abi herkesten her şey beklenebilir yani bu saatte. Var.
Ben de bir tane.
Yere çökün.
Buraya. Yo, anladım anladım. Al abi iki tane vereyim ya. Evet. Al. Ver alırım. Ürküttünüz ama. Tepeye çıktılar.
O Fury'yi alacak onlar.
Orası daha çok iyi yerde aynen. Drop oraya doğru düşüyor. Aa orada birini vurdular.
Aa orada birini vurdular. O kesin Fury'diler bunlar da.
Orada orada.
Atladık arabalara. Go go go.
Oraya gidip bastılar. O yatağını bak. O kesin de bagilidir ha.
Of buraya da herhalde.
Oy.
Aşağıda.
Amına koydum çocuğu sikerim seni.
Watch out!
Vay be.
Selamun aleyküm.
Evet, nerede? Bir tane daha olması lazım. Abi bir şey deneyeceğim. Havaladım.
Oğlum bu niye kıpırdamadı lan?
Oynadım ben.
Aa beni de düşürdü şerefsiz.
Akif geldim sana.
Abi dikkat et Ekrem abi yapma.
Hakan şuraya bir şey atman lazım.
Ben GG White yine her zaman gibi.
Dur ananı sikeceğim senin dur.
Ya şerefsiz ya. Oh nasıl tavaldım ama. İçime yağları.
Amına kodum çocuğu. Gerizekalı oraya cover aldın da öteki tarafı alıyorsan iyi.